Biz doktorlar, biz sağlığımıza önem veren hastalar, biz günümüzde zamanın değerini bilenler, düzenli I N R testi yaptırmak isteyenler, pratik, konforlu ve güvenli yöntem arayanlar. Doğru seçimimiz Health yirmi dört yedi. Yapay zeka teknolojisiyle hızlı, kolay ve pratik, her hastaya özel takip. on beş yıllık deneyime sahip uzman sağlık ekibi. Sağlık çalışanlarına destek platformu. Hasta ve doktor soruları için tıbbi ve teknik profesyonel destek. Koagülasyon hastalarının düzenli ön bakım tedavisinin sağlanması. Bu uygulamayla konforu yakalamak çok kolay. Sizleri de bekliyoruz. İletişim adresimiz sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz seksen sekiz dokuz iki yüz kırk yedi.